Damatlar ve kayınpederler arasında problem varsa problem nasıl ortadan kaldırılır? Damatlar ve kayınpederler arasındaki iletişim en güzel hale nasıl getirilir? Bir meyve bahçesi hayal edin. Temmuz geçmiş, Ağustos'un ortası da geçmiş. Ağaçlardaki meyveler bazen kuşlar tarafından yenmiş. Bazılarını karıncalar yemiş. Ağaçlardaki meyvelerin bazılarının neredeyse yarısı yendiği için çekirdeği görünüyor. Bazı meyveler henüz sağlam, dipdiri, dolu. Bazı meyveler sıcaktan içi geçmiş, neredeyse ekşiyecek hale gelmiş. Bakın, erikler, kirazlar, vişneler, armutlar. Şimdi gidip oradan kiraz alsanız, bazıları dipdiri, güzel. Bazıları oho, kabukları kararmış. Evet, içinde kiraz var ama belki turşu haline gelmiş, ekşimiş. Dağdan serin bir rüzgar estiğini, bütün o bahçedeki ağaçları şöyle bir kımıldattığını hayal edin. Canlandırıcı etkiye sahip olsun bu rüzgar. Önce yapraklar kendine gelsin. Sonra meyveler. Meyveler dipdiri hale gelsin. Sağlam, tatlı ve toplanmaya hazır hale gelsin. Şimdi işçiler geldiğini hayal edin. İşçiler o meyveleri sepetlere dolduruyor. O sepetleri at arabalarına yüklüyorlar.
Böyle hayal ediniz. Damatlar, kayınpederler arasındaki iletişimin ortadan kaldırılması bu şekilde sağlanır.